Şeyh Seyyid Selahaddin Eyyûb El Cezeri Kuddise Sirruhu Hazretleri bir sohbetlerinde şöyle buyurdular. İslam dünyanın dengesidir. İslam'ın özü takva, takvanın özü ise Allah Celle Celaluhu'nun dostlarının kalpleridir. Evliyalar Allahu Teala'nın izniyle tasarruf yetkisine sahiptir. Allah onlara öyle bir kuvvet verir ki ölüleri dahi diriltirler. Ölüleri diriltme, Hz. İsa aleyhisselam peygamberin mucizelerindendi. Tıpkı Hz. İsa aleyhisselam gibi Şeyh Seyyid Abdülkadir Geylani Kuddise Sirruhu da Allah'ın izniyle ölüyü diriltti çünkü Allah Celle Celaluhu bazı dostlarına o gücü bahşetmiştir. İslam teslimiyettir. Teslim olana Allah her şeyi bahşeder. İblis, Allah'ın davasına düşmanlık yapmasına rağmen Allah Celle Celaluhu ona birçok yetki izni vermiştir. Şeytan kalbe girip vesvese verir, beyne girip iradeyi ele alır, kan damarlarında dolaşır ve istediği an her yerde olarak kulları yoldan çıkarmaya çalışır. Bu kuvveti iblise veren Allah, dostlarına neler bahşetmez ki? Yeter ki kul Rabbine teslim, sadık ve halis olsun. Allah dostlarına kapalı kapı bırakmaz. Allah'ın izniyle dostlarına hiçbir şey gizli kalmaz. Alemlere rahmet olarak gönderilen Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem konu hakkında bir hadis-i şeriflerinde şöyle buyuruyor. Hazreti Enes bin Malik'in rivayet ettiğine göre şeytan Ademoğlunun kanının dolaştığı yerde dolaşır. Onun yollarını daraltınız, açlık ile onun yollarını daraltınız. Nitekim Yüce Allah Azze ve Celle bizlere şöyle emretmiştir. Düşün ki sen benim iznimle anadan doğma amanın gözünü açıyor, abraşı da iyileştiriyordun. Düşün ki sen benim iznimle ölüleri kabirden diri olarak çıkarıyordun.